Merhabalar arkadaşlar, El İşi Düşlerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu sevimli yumurtayı yapacağız. Beraber öreceğiz yine arkadaşlar. Bu şekilde altı üstü. Belki bugünküne kirpik ekleyebiliriz. Bilmiyorum, karar vermedim daha, video sonuna kadar. Fikrimiz değişebilir de sadece bu haliyle de yapabiliriz. Kullanacağımız malzemelere geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine kadife ip kullanacağız. Yumuşacık bir oyuncağımız olacak. Orta kısım için sarı renk kullanacağım. Bu sarı rengim bitmişti. Yeni bir ip aldım arkadaşlar. Rengi buna yakın zaten. Kartopu Yumurcak markası. Bakalım özelliklerine. yüz yirmi metreymiş arkadaşlar. Güzel, uzunluk olarak iyi. Biraz ince bir ip. Eğer rengi hoşunuza gider ya da tarif için ipiniz yoksa almak isterseniz de kodu. Bu ipimizi kullanacağız. Yeni bir beyaz ip aldım arkadaşlar. Bunu daha önce kullanmıştım. Biraz kalın bir ip. Alize Velut. Beyaz rengi zaten arkadaşlar. Özellikleri yüz gram ama metresi kısa arkadaşlar. Eğer büyük oyuncak ya da büyük siparişler yapıyorsanız bunu göz önünde bulundurun. altmış sekiz metre. Oldukça kalın, dolgun. Örmesi çok zevkli bir ip. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Daha önce ördüğüm için biliyorum. Çünkü yumurtanın bu beyaz kısmını bu ipimle yapmıştım. Kağıtlı olan bir tane daha vardı. Onu göstermek istedim, hangi marka olduğunu. Yine beş milim tığ kullanacağız. Kalın bir tığ kullanıyoruz. Daha küçük boyutta yapmak isterseniz daha küçük boyutta tığlar tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Bu bayağı büyük oldu. Hani şöyle bir karış kadar var. Göz olarak on milim kilitli göz kullanacağım. Biraz büyük bir göz kullanıyoruz bu sefer. Elinizde kilitli göz yoksa arkadaşlar düğme kullanabilirsiniz, iple işleyebilirsiniz, keçe ya da oynar göz yapıştırabilirsiniz.
Ağız işlemesi için siyah tüylenmeyen bir ipe ihtiyacımız var. Ben genellikle nako pırlantayı kullanıyorum arkadaşlar. Elimde o var. Etamin iğnesi kullanacağız. Kapatma için kapatma için bilmiyorum arkadaşlar, kullanmış mıydım bilmiyorum tam net. Ama e, şu plastik iğnelerden de var. Kadife ip için çok uygun oluyor bunlar. Bir de yer belirleyicisi kullanacağız. Eğer bu da yoksa küçük bir ip parçası kesip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Aparat şart değil. Ama böyle şeyler de örgü örürken bizleri böyle mutlu ediyor. Ufacık bir şeyler almak hobi için daha keyifli yapıyor işimizi. Makas kullanacağız. Bir de iç dolgusu için bu kısım dolgulu arkadaşlar. Yumurtamızın sarısı. Boncuk elyaf kullanacağız. Malzemelerimiz bunlar. Bir de kızım bana bunları yapmış. Not defteri arkadaşlar. Beni çok mutlu etti. Şimdi odasından koşarak getirdi. Böyle rengarenk kağıtları kesmiş. Böyle bulutluya da bayıldım. Kendisi çizmiş. Bunu da göstermek istedim. Şimdi buraları düzenleyelim. Hemen yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, oyuncağımızın yapımına sarı ipimizle başlıyoruz. Evet. Sihirli halka içerisine sekiz tane sık iğne yaparak başlayacağız. Kadife ipte sihirli halka yapmıyorum. Bunun nedeni de arkadaşlar, kadife iplerim bu kadifeleri sökülmeye başlıyor. Yeterli darlığı sağlayamıyorum ya da kopuyor. Çok memnun kalmıyorum işin açıkçası sihirli halka yapma işine. O yüzden üç tane zincir çekerek başlayacağız. Ortadaki zincir bizim sihirli halkamız olacak. Çok daha pratik. Ee, tavsiye ederim özellikle kadife iple bir şeyler örürken. Hem sökülme ihtimali de yok. Ee, şu uç kısmının birazcık kadifesini alalım. Şimdi arkadaşlar ipimizi sardık. Orta ve baş parmağımla ipimi tutuyorum. Şurada bir parça kısım kaldı. Şu öreceğim elimle işaret parmağımı bir tur çevirdim kendi etrafında. Şurada bir çarpı alan oluştu. Bunu buraya getiriyorum. Ya da şöyle yapalım. Bu çarpı alana baş ve orta parmağımla tuttum arkadaşlar. Bu bizim Öreceğimiz alan, tığımı içinden geçiriyorum. İpimden bu şekilde bir ilmek aldım, içerisinden geçirdim ve sıkılaştırdım. Artık zincirimi çekebilirim. bir, iki ve üç. Bol çekmenize gerek yok arkadaşlar. Bu orta kısım sihirli halkamız için yeterli geliyor zaten. Şimdi ortaya sekiz tane sık iğne yapacağız. Yani ikinci zincirimize içerisinden ilmek geçirdik ve bu birincisi, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Karşıdaki ilk sık iğnemizden ilmek kaydırma yapacağız. Sık iğnemize battık, ilmeğimizi geçirdik. Tığımızdaki ilmeğin içinden de geçiriyorum arkadaşlar. Buna ilmek kaydırma deniyor. Bu ilk yuvarlağım yuvarlak durmasını istiyorum. Normalde spiral dönerek örmeye devam edeceğiz. Sadece bu sırada yapıyoruz bunu. Bu şekilde işlemimizi tamamladık. İlk sıramız tamamdır. Ee, ilmek belirleyicisi aparatınız yoksa bir ip kesip bu araya koyabilirsiniz artık. Bizim başlangıç noktamız burası olacak. Ama aparatınız varsa, şimdi ikinci sırada her sık iğnemize iki kez sık iğne yapacağız. Çift batacağız arkadaşlar. Toplam sıra sonunda bizim on altı tane sık iğnemiz olacak. Şimdi ilkine battım. Buraya aparatımı takıyorum ben. Bu benim başlangıçtaki ilk sık iğnem. Bunu her sırada yukarıya taşıyacağız bu ilmek belirleyicisini. Çünkü başlangıç noktamızı kaybetmememiz gerekiyor. Aynı yere tekrar bir sık iğne daha yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ikinci sık iğnemize geçtik. Bir yaptık. Bir tane daha yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu işlemi yapıyoruz. Sayarak ilerlerseniz de toplam on altı tane sık iğnemiz olacak sıra sonunda. Bazı kadifelerin tüyleri daha yoğun oluyor arkadaşlar. Ee, sayarak gitmekte fayda var.
Bu oldukça ince bir ip ve ilmekler belli oluyor arkadaşlar bu ipte. Yani şu üst kısımlar özellikle çoğu ipte hiç gözükmüyor. Eğer hata yaptığınızı düşünürseniz, eksik yaptığınızı falan şu üst kısımları sayarak devam edebilirsiniz. O yönden güzel bir ipmiş. Şimdi ikinci sıramızı tamamladık. Üçüncü sırada bir tane sık iğne tek yapacağız. Diğerine çift batacağız. Bunu sekiz kez tekrarlıyoruz. Sıra sonunda bizim yirmi dört tane sık iğnemiz olacak. Şimdi birinciye battım. İlk sık iğnem. İkincisine çift batıyorum. bir ve iki. Tekrar yapacağız. Birincisine, yani sonrakine tek batıyorum. Bir diğerine çift batıyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. Sıramızı tamamladık arkadaşlar. Dördüncü sıradayız. Bu sıramızda iki tane sık iğne tek yapacağız. Bir sonrakine çift batacağız. İki tek bir çift şeklinde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Toplam otuz iki tane sık iğnemiz olacak. İlk sık iğnemizi yaptık. Şöyle alta doğru yapalım. İkincisini de tek ördük. Bir sonraki sık iğnemize çift batıyoruz. Tek, tek ve çift. Ve beşinci sıradayız. Şimdi arkadaşlar beşinci ve altıncı sıramızı arttırma eksiltmemiz yok. İki sıra öreceğiz sadece. Sık iğnelerimizin üzerine bu şekilde sık iğne yaparak dolduracağız.
Bu şekilde arkadaşlar. Bu bizim beşinci sıramız. altıncı sırayı da bu şekilde öreceğiz. Bu kısmı biraz hızlandıracağım sıkılmamanız adına. Evet arkadaşlar, sıramızı tamamladık. Şöyle yapalım. Ekstradan bir tane daha sık iğne örüyorum arkadaşlar. Bu kısım biraz çukur gibi kalıyor çünkü. Şimdi beyaz rengimize geçeceğiz ama öncesinde bir gözlerimizi takalım. Şimdi arkadaşlar gözlerimizi dört ve beşinci sıra arasına arada dört tane ilmek boşluğu kalacak şekilde yerleştireceğiz. Şu ortadaki bizim ilk halkamız, birinci sıramız yani. bir, iki, üç ve dört ve beş. dört ile beş arasına yerleştirelim. Şuraya yerleştirelim. Arada ise dört tane boşluk olacak. Şu ilmek boşlukları arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beşinciye diğer gözümüzü yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Şimdi arka kilit kısımlarını takabiliriz. Evet arkadaşlar, gözlerimizi taktık. Şimdi sarı ipimizi kesebiliriz. Bu şekilde sarıyla olan örme kısmımız bitti. Şimdi beyaz ipimize geçiş yapıyoruz.
Bunu öreceğiz. Şimdi beyaz ipimizle yine sihirli halka içerisine sekiz tane sık iğne yapıyoruz. Bu ipin avantajı arkadaşlar, bu beyaz ipimle sihirli halka yapabiliyoruz. Şimdi yapalım sihirli halkamızı. Bu orta parmağımızın bize bakan tarafından ipimizi geçirdik. Bir tur çeviriyorum etrafında. Ve şu çarpı kısmı parmağımı koydum. İçerisinden tığımı geçiriyorum. Şöyle ilmeğimi geçirdim ve sıkılaştırdık. Bu şekilde bir halka oluştu. Bu zor gelirse bunu yavaşlatarak da izleyebilirsiniz. Bu şekilde ipimi tuttum arkadaşlar. Yine parmağımla bir tur çeviriyorum. Şöyle tutabilirsiniz de. Yine bu çarpı alana baş ve orta parmağımı koyuyorum arkadaşlar. Bu, şu yuvarlak kısmı öncelikle sıkılaştırmamız gerekiyor. Çünkü örmezsek hemen açılıyor arkadaşlar. Tığımı geçirdim. Ve bir tane ilmek geçiriyorum içinden. Bu zincir başlangıcımızdı, hatırlarsınız. Bunu bu şekilde bir zincir çekiyorum arkadaşlar. İpimi çekerek kapatmıyorum. Çünkü şu alanı kullanmaya devam edeceğiz. İçerisine sekiz tane sık iğne yapıyoruz şimdi. bir, iki, üç, dört. Bir de örürken arkadaşlar onu unuttum. Bu ipimi de birleştirerek birlikte örüyorum. Çünkü örgüm bittiği zaman bununla çekerek bu alanı daraltmam gerekiyor. Birlikte örüyoruz. beş, altı, yedi ve sekiz. Sihirli halkamızın içerisini doldurduk. Şimdi ipimizi çekerek bu alanı kapattık arkadaşlar. Bu ipin de böyle güzel bir avantajı var. Çok nadir kadife ipte bu sihirli halkayı yapabiliyorsunuz. Şimdi ilk sık iğnemizin içerisinden yine ilmek geçirdim. Tığımdaki onun da içinden geçirdim. Bir ilmek kaydırma yaptık. Şöyle yuvarlak bir alan oluşturduk. İkinci sıramızda yine artırma yapacağız. Bütün sık iğnelerimize çift batıyoruz. Toplam on altı tane sık iğnemiz olacak. İlmek kaydırma yaptığım yere değil, bir sonraki sıradaki sık iğneme battım. Hemen ilmek belirleyicimizi yerleştirelim ve aynı yere tekrar bir sık iğne daha yaptım. Diğerine geçtik. bir ve iki. Bir diğerine. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz.
İkinci sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi üçüncü sıradayız. Bu sıramızda bir tane tek, bir tane çift şeklinde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Sıra sonunda bizim toplam yirmi dört tane sık iğnemiz olacak. İlk sık iğnemizi tek battık. Sonrasındaki sık iğnemize çift batıyoruz. İki kez sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Sonra tek, bir sonrakine çift. Sıramızı tamamlayalım. Dördüncü sıradayız. İki tane tek öreceğiz. Bir çift şeklinde sırayı takip edeceğiz arkadaşlar. E, toplam otuz iki tane sık iğnemiz olacak. Tek ördük. Sonra yine tek örüyoruz. Bir sonrakine çift batıyoruz. Tek, tek ve çift.
Evet arkadaşlar, bu sıramızda tamamladık. Ekstradan bir tane sık iğne örüyorum. Bu bizim yumurtamızın alt tabanını oluşturacak. Şurada bir ilmeğimiz biraz daha çıkıntılı duruyordu. Onu da aldık. Şimdi birleştirme işlemini yapacağız. Bunu yaparken arkadaşlar çok zorlanmayacağız. Çünkü sayıları eşit. otuz iki burada var. Burada da otuz iki. Karşılıklı sık iğnelerimizi birleştireceğiz. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bu kısım içe gelecek. O yüzden şöyle yapıştırıyorum birbirine. Bunu unutmayın arkadaşlar. Güzel düz tarafı dışa gelecek. Yani yumurtamız bu şekilde olacak. Şu iç kısım bu içte kalsın. Ona özen gösterin. Şimdi buradaki ilmeğimizi bu tarafa geçireceğiz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da yine hatalı ördüğüm yeri söküyorum. Karşılıklı uçları sadece sık iğne olarak birleştirmişim. Halbuki e, bu beşinci sıramızda hem birleşip birleştirip hem arttırma yapacaktık. Öyle hop. Şimdi bu kısmı tekrar beraber esas olması şek- olması gereken şekliyle tekrar öreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar birleştirmesini yapalım beraber. Şimdi karşılıklı uçları birleştireceğiz. Bu kısım dışa gelecek arkadaşlar. Bu ördüğümüz düzgün kısmı dışa gelecek. Bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Örmemiz gereken sıradaki sık iğnenin içerisinden bu beyazın ilmeğini geçireceğim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ördüğümüz bu ilmeği bu tarafa geçirmiş olduk. Arkadaşlar bu şekilde düz kısmı dışarıda kaldı. Şimdi hemen bir zincir çekelim ve bağlamış olduk. Aynı yere bir tane sık iğne yapacağım. Tarifimin sayısının değişmesini istemem. Eğer zincir olarak kalırsa diğerini örürüz. Devam ettiğimiz zaman hatalı olur arkadaşlar. Aynı yere bir tane sık iğne yaptık. Şimdi sayı olarak eşit. otuz iki burada var, otuz iki burada var. İlmekleri karşılıklı birleştireceğiz. Yalnız birleştirirken artırma da yapacağız arkadaşlar. Ben biraz önce artırma yapmayı unutmuşum. O yüzden sökmek zorunda kaldım.
Şimdi üç tane sık iğne öreceğiz. Bir diğerine çift batacağız arkadaşlar. Bu şekilde sekiz kez tekrarlayacağız bu işlemi. Sıra sonunda bizim kırk tane sık iğnemiz olacak. Arttırma yaptığımız bir sıra bu. beşinci sıradayız. Beyaza göre ilerleyeceğiz sıra olarak. Çünkü beyazı örüyorduk. Şimdi beyazla devam ediyoruz arkadaşlar. Aklınız karışmasın. Sarıyı biliyorsunuz altıda altıncı sırayı ördük ve bitirdik. Şimdi beyazdayız. dört sıra ördük. Şimdi beşinci sıradayız. Bu şekilde takip edin. İlk sık iğnemi ördüm. Sonra ikinciyi örüyorum. Arkadaşlar sık iğnemizi karşılıklı bu şekilde tığımı geçiriyorum. İçinden ilmek geçirip birleştiriyorum. üç tane sık iğne yaptık tek. Bir sonrakine yine ördük. Aynı yere bir sık iğne daha yapıyorum. Bu şekilde üç tane öreceğiz. Dördüncünün içine iki kez batacağız arkadaşlar. üç tane sık iğne yaptık. Dördüncüye bir kez daha yapıyorum aynı yere. Bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. Alanım daralmadan hemen elyaf dolduracağız arkadaşlar. Bu kısma elyafımızı dolduralım. Evet arkadaşlar, çok aşırı doldurmayın. Bu kısımda daha fazla yuvarlak olmasın. Bu şekilde yine tabii ki bir bombesi oluyor arkadaşlar. O kısımda sonuçta kadifeden. Bu şekilde doldurma işlemi tamamladık. Kapatalım.
Evet arkadaşlar, sıramızı tamamladık. Bu kısımda bir işlem yapmayacağım. Spiral örmeye devam edeceğiz.